Evet, uzun uzun soluklu bir yolculuktan sonra şebeke bölgesine gelmek bulunmaktayız. Evet, şu an Siirt Pervari Doğan Köy'ün Karamık mevkisinde bulunmaktayız. Şebeke ve yol olmadığından dolayı kırka yakın öğrenci eğitimden mahrum, mahrum kalmamak için bu kara kışta üç kilometreden fazla yol yürümek zorundalar. Bazen küçük çocuklar bu yolda hastalanıyor, yol olmadığından hastaneye de gidilemiyor. Biz de şebeke ve yolumuzun yapılmasını istiyoruz. Ve sesimizin duyulmasını istiyoruz. Bu çocukların eğitimden mahrum kalmalarını istemiyoruz. Burada şu an eksi ona yakın soğukluk var. Ama yine de mecbur olduklarından dolayı gitmek zorundalar. Bir çocuklar yerde ders işlemek zorundalar.
Biz internetimizin ve şebekemizin gelmesini istiyoruz. Her gün şu üç kilometreyi yürüyoruz ve nefesimiz kesiliyor. Ayaklarımız buz oluyor ve ellerimiz çok yoruluyor. Ayaklarımız.
Ben artık burada değil, evde ders işlemek istiyorum. Üşümek istemiyoruz, okumak istiyoruz.
elli tane kanaldan canlı yayın. Ama H D P'nin bırak canlı yayını. Akşam haberlerinde bir saniye bile miting yaptığına dair haber göremiyoruz.
Gerçek haberler tüm çıplaklığıyla artık cebinizde.
Yöneltilmiş bir hakaret sayar.
Duruş Haber uygulamasını indirin, gerçeklerden haberiniz olsun. Duruş Haber, Google ve Apple Store'da. İndirin, duruşunuz olsun.